Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS:GO yoldaş atıyoruz. Yanımda da kuzenim var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Umarım kazanacağımız bir yarışma olur.
Umarım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve de aşağıdan bir yorum bırakırsanız çok seviniriz. Oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Peki güzel alayım. <clears throat> Ay 90 190 <laughs> aman 90 vurdum. Birini de öldürdüm. Alırsın artık yani.
Nerede?
Bilmiyorum. Kapı camlarda.
Nerede öldü?
Ya ben alırsın.
<laughs>
Hiç mi vuramadın ya?
Ama tamam bak düzelteceğim.
Ekoyum ben.
Bir konusu. Ben AWP mi aldım?
AWP alacağım diğeri. Alabiliyor muyum? Alayım.
Nasıl vuramadım adam? Çok heyecanlı. Adamın canı 100 olsa belki. Dikkat et. Dikkat et, ölme.
Onlar da mı Eko?
Ölme.
Sen biraz dikkat dağıtsana. Lan.
Alıyor, alıyor, alıyor.
Hayır hayır hayır. Tamam, iki canım kaldı. Al artık şunu. Ha.
Ay.
Sonunda ya. Aa, bir silah ver.
<laughs> Bugün bana ne oldu ya? Bugün
Tamam, ben hem arda arda ekoyum ya. Arda arda eko işte. Bir zırh çekeyim.
güzel oldu. Ben bize şey... Bomba...
Bir bir gidiyor da işte. Sonradan inşallah değişmez yani. Ha, çek şu silahı. Nerede? <laughs> Helalsin. Ha, orada ölsen kesin <laughs> bendeydi bu arada.
<laughs>
Oğlum USB varmış. Oğlum ben hala ölmedim. Biraz bir şey alayım da param yani.
Ölme zaten.
Flash'tan çıkacağım. Patladı. Bir
Oo, camda. 61 vurdum.
öldü. Bu.
Adamsın. Aldın mı seni tebrik. Çok şaşırdım şu an.
AK istiyor musun? Atayım mı? Al şunu.
Olur.
Oğlum 8000 liram varmış.
<laughs> Ben beleşçiyim.
Tabii ki de ya. Hiç şaşırmadım. 3-1 nice gidiyor. T'deyken
Ben camdan bakacağım. Kapıdan mı?
tabii ki de kapı.
Oo.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben ikimiz de ne?
Sen ne zaman vurdun adam? Ama neden?
Ben ikimiz öldük sandım biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. Lan yanıltıcı aldım.
Tebrik ediyorum.
<laughs> El bombası bu, geç şunu.
Umarım adamlar taklit.
Ya yemedi bu sefer.
Oo. Bu sefer kaybettim.
Yani kaybetmedik, alırsın.
Alamıyorum.
Abi alırsın la.
Ben aldım.
Bak illa Cemre oto alsana.
Lütfen. Çekiyorum bakın. Normalde asla oto çekerim.
Amen.
<laughs>
Amen. Şöyle.
Kızdırdılar. Bir de otoyu çekip direkt AWP
Tamam. Bir saniye sen bir çekil. Ben bir double flash'la çıkayım ben. Bir daha flash. Ve Allah'ım iki kör uğramadı.
gördüm. Oha! 64 vurdu.
Gel. Tamam, P250'm var.
Hadi be. Çek peki Adamsın.
P250'm var.
Bir tanesi AWP'li.
Flash'ım da yok. Ha!
Adam.
Şuraya indi.
Yanında yanında yanında.
Panik yaptım, panik yaptım.
Kurma kurma.
Oğlum az bir panik olsun. Neye vurmayayım?
İşte bu. Çok panik oldum. Çok panik oldum.
Ah bir de bombayı da vurdum. İlk yarının son roundu nice bitiyor. Şöyle.
Yavaş çekelim.
Arkadaşlar orada hala kanalımıza abone olmadıysanız bir abone olun artık ya.
Daha güzel videolar gelecek arkadaşlar.
Aynen ilerleyen zamanlarda.
Bu serilerin devamı
Bir de şöyle attım mı var ya iyice şaşırdı adamın kafası. Şaşırmamış.
oldu.
Hadi alırsın ya. Al da 6-2 bitsin.
Aldım şunu.
Ölmeseydim. Geliyor cam. Aldın onu. Diğeri sol delik. Sol delik ne lan? Sol kapı. Hadi al ne olur al. Lan raşla raşla.
Bunlar arkadaşlar.
Sağ. Sağ lan sağına da. Hah aynen. Abi nasıl alamadın?
Oh!
Ah al şunu. Adamsın be.
Ay yanıyorum sandım bir an.
Ah. Oh, korktum.
Ah, sakin.
Bayağı korktum.
Evet.
Pingin çıktı çünkü o ara.
<laughs>
Direkt hiç eko kalmayacağım. Hiç. Direkt el almaya odaklan.
Başlayalım mı?
Aa. Ya sen rushla. Ama düzgün bir şey alarak rushla.
Tamam ben. Ya. Bununla gideyim.
Tamam. Tamam rushla sen onunla. Ben yine arada yardım ederim.
Öldürürüm diye.
Allah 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 Allah. Ben almışım lan onu da.
Adamsın.
Camda bu arada, haberin olsun.
Oo, kaç vurdum?
Hani camdaydı?
80 vurmuşum, alırsın. Hadi 80.
Bir neyse.
Meh.
O acaba neyse. Elin bitişini izliyoruz. Böyle iki flash.
Ya keşke M4A4 çekseydim ya. Niye?
Yani aynen daha güzel giderdi. Şöyle. Şuradan bir flash. Bir geri dönüş. Bir öldürüş.
Var mı? Adamsın. Diğer kapı, diğer kapı.
Koştum.
Oo, hiç vuramadım. Ohohoho. Güzeldi be. Son elimiz. Ya bana bir M4A4 atan mı? Ha, M4A4.
M4 abresi olur mu?
Tamam olur olur şu an. Tutucunu çıkartayım. Aa, kör oldum.
Adamı kör de vurmazsın be.
Net diyorum, çok güzel vurdum.
Hemen.
<laughs> Yes.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.